Süreçte olan arkadaşlara anlatmam gereken ikinci önemli öneri, mümkünse bütün videoları bir kere izlemek. Tabii ki buna vaktiniz yoksa da video listesinden belli konu başlıkları altında ilgili videoların listelendiği liste var. İşte panik atak videoları ayrı bir başlık altında, takıntı videoları ayrı bir başlık altında. Bunları sorununuza uygun olarak seçip peş peşe en az bir kere izlemeniz. Ondan sonra da ilgili videoyu daha iyi anlatan, özetleyen dört beş videoyu, yani bir, iki, üç, dört, beş gibi peş peşe gelen seri halinde olan videoları her gün bir kere izlemeye devam etmek. Yani panik atakla ilgili atıyorum elli tane video vardır, ancak panik atak destek bir, destek iki, destek üç diye seri halinde olan A'dan Z'ye panik atakla mücadeleyi anlatan videoların her gün bir kere izlenmesi. Bunun dışında bu videoların canlı olarak karşınıza koyarak adeta bir ders çalışır gibi, bir seans alır gibi izlenmesinde fayda var. Yani videoyu indirerek sadece ses kaydı olarak müzik dinler gibi sadece kulaktan dinlenmesi ikna edicilik açısından son derece zayıftır. Çünkü iknada görsellik, değil mi? Kim konuşuyor, nasıl konuşuyor, ne kadar samimi anlatıyor. Bunların da ikna sürecinde belli oranda etkisi vardır. Yani insanoğlu duyduğu şeylere fazla inanmaz. Çünkü duyduğumuz şeylerin birçoğu yanlış ve yalan çıkar. Ancak gördüğümüz şeylerin yanlış ve yalan çıkma ihtimali azdır. Bir videoyu karşınıza koyup kimin konuştuğunu görerek adeta birebir seans alıyormuş gibi bir ortamda hem duyarak hem görerek izlemek çok daha etkili olacaktır. Çünkü beyne mesaj çok daha güçlendirilmiş bir şekilde çıkacaktır. Hem kulaktan mesaj gidiyor, hem görsel olarak, görüntü olarak da beyne gidiyor. Hem işiterek hem görerek iki kanaldan birlikte alınan mesajların ikna edicilik özelliği artar. Yani siz bir haberi duydunuz, aynı zamanda da o olayı gördünüz. Mesela bir yerde trafik kazası olduğunu duydunuz, bir de gözünüzle bunu gördünüz. Daha fazla inanırsınız. Sadece duyduğunuz zaman emin olamazsınız. Siz emin olduğunuzu zannetseniz bile bilinçaltınız pek emin olamaz. Hele hele videolarımda anlattığım tarzda farklı, aykırı olan, bilinene biraz ters olan şeylerin bilinçaltımız tarafından kabul görmesi sadece işitme yoluyla o uyarıcı alındığında biraz daha zordur. Sonuç vermez mi? Verir. Ancak süreç uzayabilir.